I wasted all of my time on you, on you, on you. If you step into my shoes, maybe then, maybe then, oh, then you know. If you see it through my eyes, maybe then, maybe then you, then you go. Oh, baby, then you know. You see it through my eyes. You see it. If you see it through my eyes, you see it, oh, you see it through my eyes. See it, see it through my eyes. Ah. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Now you're dealing in diamonds. Don't you see that I'm shining? 'Cause when you're with me, baby, you are getting everything. No, we don't really know where we're going, but we still wanna see, wanna find it. Say you gotta treat me. Step into my shoes, maybe then, maybe then, no, then you know. If you see it through my eyes, maybe then, maybe then you, then you go. Oh, baby, then you know. You see it through my eyes. You see it. If you see it through my eyes, you see it, oh, you see it through my eyes. See it, you see it, you see it, you see it through my eyes. Ah.
Herkese günaydın. Nasılsınız? <laughs> Ben inanılmaz iyiyim. Sabah saat yedide uyandım. Ee, saat sekizde hastanede olmam gerekiyordu. yedi buçuk civarı falan işte evden dışarı çıktım. Uzun bir süre sonra <laughs> dışarı çıktım. Böyle kendimi biraz garip hissettim işte. Hatta maskemi unutmuşum. Maskemi takmayı unuttum ve yarı yoldan geri döndüm. Tekrar maskemi taktım. Ve e, o şekilde gittim. Evde olalı üç ay oldu mu? Olmuştur herhalde. <laughs> E, otobüse bindim.
Gerçekten inanılmaz bir deneyimdi. Herkes maskeli ee, ve yine çok kalabalıktı. O bakımdan biraz üzüldüm. Ben hani biraz daha en azından böyle hani sosyal mesafe diyorlar ya sürekli. Yani kesinlikle yoktu sosyal mesafe. Ve o yüzden de metroya binmediğime pişman oldum. Metro bir tık daha uzaktaydı. Keşke biraz daha yürüseydim ve metroya binseydim dedim. Her neyse e, otobüste gittim. Allah'tan yolum çok yakındı. Böyle on dakika falan mesafedeydi. mesafedeydi. Her neyse e, yani hastaneye gittim. Mecburen hastaneye gitmek zorundaydım. E, böyle bir takım testlerin falan yapılması gerekiyordu. İşte kan alınması gerekiyordu. O yüzden de hastaneye gitmek zorundaydım. Her neyse e, hastanede şöyle e, bence olması gereken hijyen sağlanmış yani hastanelerde. Hani her, aslında her zaman olması gereken bir şeydi bu ama yani inanılmaz temiz göründü böyle gözüme. E, zaten hani herkeste maske var. Sağlık çalışanlarının hepsinde işte zaten o giydikleri o hani haberlerde falan <laughs> görüyorsunuz zaten hastaneye gitmediyseniz. E, hepsini onlardan giymişler ve e, mesela işte şeye yaklaşamıyorsunuz. Atıyorum sıra alacaksınız ya da numara alacaksınız diyelim. E, kesinlikle o bir buçuk metreden yakın yaklaşamıyorsunuz zaten sağlık çalışanlarına. E, bilmiyorum şeydi yani hani korktuğum kadar olmadı açıkçası. Çünkü önceki gece o kadar hani hastaneye gitmekte böyle tedirgin oldum ki gece uyuyamadım zaten, saat dört ya da beş falan da uyuduğumda sabah yedide de zor uyandım. Ya öyle korktuğum gibi olmadı. Hastane temizdi yani, bence gayet de güzeldi. Ee, hani buradan eğer böyle gitmek isteyip de korkanlar falan varsa söyleyebilirim ki gerçekten e, zaten şöyle girişte ateşinizi ölçüyor güvenlik görevlileri ve o şekilde hastaneye giriyorsunuz. Ki bu dediğim özel hastane değil, kesinlikle devlet hastanesi. Ve gerçekten sürekli e, bir dezenfekte ediliyor e, ve tertemiz yani gerçekten. Öyle e, sonuçlarımı almak için de gideceğim tekrar zaten bir üç gün sonra falan. Bakalım, böyle güzel güzel sonuçlar bekliyorum. Hayatımda çok güzel şeyler oluyor. <laughs> e, bilmiyorum, mutluyum ben bu aralar. O yüzden e, gelirken böyle dedim ki kendime bir hediye alayım. O kadar hastaneye gittim, kan verdim. <laughs> Şoka uğradım gelirken. Yolun üstünde bir şok var. Ve oradan böyle çok tatlış çiçekler aldım. Böyle size yakından göstereyim. E, böyle sukulentler aldım. E, A yüz bir'dekilerden bir tık daha büyük e, bu bunlar. Şöyle A yüz bir'dekiler daha küçüktü. A yüz bir'dekilerin fiyatları dört doksandı. E, bunlar da on lira. İşte dokuz doksan sanırım onun fiyatları on lira diyelim yani. A yüz bir'dekiler beş liraydı. Şok'takiler de on lira ama daha büyükler. Kesinlikle daha büyükler. Baksanıza. Yani şuna zaten aşık oldum diyebilirim. O kadar güzel ki. Bu zaten şahane bir şey. Böyle büyümüş de aynı zamanda. Çok tatlı. Ve şu, yani şuna bakar mısınız güzelliğine? Ya çok güzel. Bayıldım buna. Ve tabii ki de Bu. Şöyle göstereyim. Hatta şöyle yakından göstereyim size. İnanılmaz güzeller ya. Hepsi birbirinden güzel.
Baba baba baba.
Ee, şimdi artık benimleler. <laughs> Ve
Ole.
beğendin mi?
Anne o değil çok kişi.
Bu çiçek beğendin mi çiçek?
Olmaz ki. Anne değil.
Neden?
Ona iyi. Bunu buna niye bak?
Onu mu beğendin?
Evet bunu böyle onun için olmaz ki böyle.
Olsun anneciğim, hepsi birbirinden güzel.
O bak.
Ve efendim anneciğim.
Anne böyle böyle olmaz ki.
Ha, bu daha uzun değil mi? Haklısın. Diyor ki hepsinin boyu kısa. Neden bu uzun demek istiyor <laughs> Türkçesi.
Anne bir tane söyledi.
Evet anneciğim. Hepsi birbirinden güzel. Sonra eve geldim.
Anne.
Şey, e, kahvaltı yaparken YouTube'dan işte kaktüs nasıl bakılır, sukulentlere nasıl bakılır.
Çiçekler. Anne çiçeği. Anne çiçek açmış.
Evet, çiçek açtı bebeğim. E, onlara baktım. Hani e, böyle, niye mi aldım?
Abla aldı böyle almış. Ne?
Oğlum seviyorum çünkü çiçek almayı. O yüzden. Çiçekleri seviyorum. <laughs> Çok fazla bilgim yok yani. E, böyle bu sene bir merak saldım. Benim evimde çiçek e, olmuyordu ya bir şekilde. E, kuruyordur yani nedense, bilmiyorum sebepleri. Zaten çok fazla rutubet alıyor ev. Her neyse bu sene öyle bir heveslendim ve dedim ki yok dedim, bu sene ben yaşatmayı başaracağım. Her neyse işte böyle videolar falan izledim. Birçok, bir sürü böyle <laughs> video izledim. Nasıl bakılır, nasıl edilir falan diye. Ama şöyle diyorlar ki e, vazolarını değiştirmenize gerek yok. Hani bu şekilde böyle idealmiş. O yüzden bu şimdilik dokunmayacağım. Ve şu şekilde bir e, sulamak için böyle ince uçlu bir şeyiniz olsun diyorlar. Artık bunun adına ne deniyor bilmiyorum. <laughs> Şu an aklıma gelmiyor. Ve mesela kesinlikle hani çiçeğe gelmeyecek şekilde böyle toprağını sulamak gerekiyormuş. E, bu zaten bende vardı uzun zamandır. Şimdi böyle sulayacağım ve sonra diğerlerinin yanına götüreceğim bunu da. Ve tabii ki benim güzel orkidem. E, onu da bunu A yüz birden almıştım geçen hafta, hatırlıyorsunuzdur belki. E, ve hani sanıyorum ki yerini çok sevdi. Böyle daha da fazla çiçek açmaya başladı.
Öyle burada burada öyle. Burada burada öyle.
Şimdi ona tabii böyle rengine uygun olsun diye şöyle bir kabım var.
Burada burada öyle. Burada burada öyle. Burada burada öyle.
Ona koyacağım.
Burada burada öyle.
<laughs> Burada dursun.
Anne okuma okuma okuma.
Hem rengi de çok uygun. Evet.
Kadın
Hmm. Böyle dursun burada. Çok güzel oldu. Şimdi e, kaktüslerimi balkona, orkidemi de diğer orkidemin yanına götüreyim.
Ay ay. Bak <laughs>
Sonra devam ederiz.
Ne? Ne?
Önce kaktüslerimizi balkona götürüyoruz, tamam mı? Hadi gel.
No.
Sen de bir tanesini al gel hadi.
Ay bir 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 topa.
Pislenmez, merak etme.
Ve benim minnak e, kaktüslerim. Hepsi birbirinden güzel ya. Hepsini çok seviyorum ayrı ayrı. E, şimdi buraya böyle güzel bir çiçeklik almak istiyorum. Böyle güzel güzel. Daha böyle renkli çiçekler de alacağım inşallah. Şimdilik böyle kaktüslerim burada duruyorlar. Ee, güzel bir çiçeklik alırsam yine buraya koyarım. Farklı böyle renkli çiçeklerle alırım. Böyle daha büyük çiçekler inşallah. O zaman daha güzel durur burası. Zaten balkona henüz başlayamadım. Biliyorsunuz kuzen odasını yapıyorum henüz. Ee, kuzen odası bittikten sonra da inşallah böyle balkona başlayacağım. Balkona böyle güzelleştirmek istiyorum.
Anne çıkmış.
Öyle. Şimdi birazcık dinlenelim oğluşum seninle, olur mu? Ne yapmak istiyorsun?
Ha, uyandık.
Oyun oynayalım mı?
Ay kalbi uyuyacak anne.
Boyama mı yapalım? Boyama mı yapmak istiyorsun?
Ay kalbi bu değil kalbi uyuyacak.
Tamam, hadi getir boyamalarını yapalım hadi. Hadi boyama yapmak istiyormuş.
Kapı kapı kapı.
Hadi getir boyamalarını anneciğim. Henüz kuzen odası bitmedi. Ee, şu gördüğünüz çerçeveleri şimdilik buraya koydum ama bunlar burada durmayacaklar. Çünkü yani oyuncak falan aldığı zaman Kuzey e, bu çerçeveler yere düşer. O yüzden onları şu duvara asmayı planlıyorum.
Annesi, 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 kalemi, annesi, kalemi, annesi, kalemi.
Efendim anneciğim. Ee, burası da böyle oldu. <laughs> Güzel oldu ya. Çok tatlı oldu. Şimdi e, bu üstlerine birkaç tane daha çerçeve boyayacağım. Onları da koyacağım. Şu iki küçük çerçevem var. Hatta üç tane küçük çerçevem var. Şöyle göstereyim. Şöyle bir tane kedim var. Şöyle minnak bir tavşanım var. Ve bu şekilde de böyle bir ayı ve dağ e, bir çerçevem var. Onları da yine böyle buralara asacağım. Üç tane de büyük çerçeve yapacağım. Yani üç tane büyük çerçeve boyayacağım. Daha boyayamadım. Fırsat olmadı bir türlü.
Yok.
Yani bunu yaparken inanılmaz yoruldum. O yüzden birkaç gündür dinleniyorum açıkçası.
Yok, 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 yok.
Daha güzel olacak. Ee, şuraya bir tane halı gelecek. Ee, tabii bir tane şöyle fon perdesi gelecek. Öyle daha da güzel olacak. Hadi bakalım gel. Al boyamalarını gidelim. Hadi balkonda biraz boyama yapalım. Hadi gel. Şımarık. Nerede boyama kitapları? Al boyamalarını.
Yok ki.
Nerede anneciğim?
Yok.
Oradaydı.
Ne?
Aa, salona mı getirdik? Salonda olabilir.
Ne?
Gel salona bakalım. Salondaydı galiba. En son orada yapmıştık ya. Hadi gel bakalım.
Kale olacak kalem.
Hadi gel.
Kalem.
Tamam hadi gidelim. Ee, şu yatağa da aslında e, bir tane böyle güzel bir yatak örtüsü almak istiyorum.
Anne.
Yine böyle siyah beyaz istiyorum ama.
Anne.
Daha güzel duracaktır. Ay filimiz düşmüş ya. Filimizi düzeltelim. Şöyle.
Anne, anne.
Çekme.
Uyandı.
Balkona geldik şimdi.
Anneciğim. Bayağı uyandı uyanıyor.
Efendim anneciğim. Boyan mı? Tamam.
Ay ben uyandı ya.
Herkes kendi boyasını boyamasını aldı. Ben mandalamı aldım. Kalemlerimi aldım. Kuzey de kendi resim defterini aldı. Boyasını aldı.
Anne bunu uyuyacak.
Şimdi böyle biraz vakit geçireceğiz balkonda.
Anneciğim bunu boyayacak.
Tamam, boyayabilirsin anneciğim. <laughs> Biz balkonda böyle oturuyoruz ya. Yapacak bir şey yok yani. Normalde aslında bugün e, dışarı çıkılabiliyor. Çocukların dışarı çıkma izni var ama ben çıkarmıyorum.
Ee, tekrar boyamı.
Zaten normalde bizim her gün çıkabilme iznimiz var.
Anneciğim.
Hani Kuzey'in engel raporundan dolayı ama efendim anneciğim.
Oh. Anneciğim. Anneciğim. Ben uyumuyor.
Başka boya al aşkım. O yüzden ben çıkarmıyorum ya.
Anne bir onu yok şey taşı.
En fazla bahçeye kadar çıkıyoruz yani. Bakın neler yapıyorum size göstereyim şimdi. Vallahi saat şu an üç, üç buçuk falan civar. Ben acıktım. O yüzden kendime şöyle bir atıştırmalık hazırladım.
Bunu uyandı mı?
Ee, aslında boyamın da böyle neredeyse sonlarına doğru.
Anneciğim. Bakın uyandı.
Tamam. Sonlarına doğru böyle geliyorum artık. Ya ben boyalarımı çok seviyorum. <laughs> Şimdi bu şekilde devam ediyorum şimdi ben boyamaya. Kuzey de inşallah böyle boyayacak.
Ben kalem yayı mı?
Kırmızıyla mı boyayacaksın? Ne yapacaksın kırmızıyla? Ona da böyle atıştırmalık hazırladık.
Oo.
Bir tane milkshake çıkardım.
Uyandı.
Ee, o hiçbir şey yemediği için malum. Maalesef.
Ekmekli, ekmekli.
Hiçbir şey yemiyor yani. <laughs> Balık krakerle besleniyor bu ara. Aslında sabah çok güzel yedi. Böyle krep falan yedi. Belki yine yer dedim. Getirdim ama bakalım. Arada ona da böyle vermeye çalışacağım. İnşallah yer. Biz şimdi birazcık boyama yapalım.
Ekmekli.
Devam et aşkım. Çok güzel boyuyorsun. Yalnız camlarım da kirli diye.
Ay sen çözdün.
<laughs> Ya inanır mısınız daha temizleyeli?
Sen çözdün.
Bir hafta mı iki hafta mı ne oldu?
Anne sen çözdün.
Tamam bebeğim.
Anne bir tane çözdü çözdü.
Ama yağmur yağdı. Yani üstüne en az üç dört defa falan yağmur yağdı.
Anne.
<laughs> Saldım ben de yani artık yapmıyorum. Çünkü ne zaman ben cam silsem
Ne çözdü? Anne. Anne. B B B C D D B B B C D.
tamam. Ne zaman cam silsem yağmur yağıyor.
O olmaz.
<laughs> Hadi bakalım.
Anne evde bitirdi.
Artık akşam saat yedi buçuğa hatta sekize falan geliyor. Böyle hava ufaktan kararmaya başladı. Ee, ben artık böyle akşam yemeği hazırlıklarına girişeceğim, başlayacağım. Ee, çünkü eşim artık çalışmaya başladı. Ve o da biraz sonra zaten yemeğe gelir. Böyle bol bol su içiyorum. Sanıyorum ki Kuzey'den sonra hiç bu kadar su içmemiştim. <laughs> Bu aralar böyle bir su içme başladı tekrardan. Böyle günde işte iki buçuk litreyi bitirmeye çalışıyorum bir şekilde ama inanılmaz zor oluyor benim için. Çünkü ben normalde günde bir bardak bile su içmeyen bir insanım. Ee, o yüzden çok zorlanıyorum. Böyle su içerken artık su içmekten midem falan bulanmaya başladı. Öyle. Ee, ben şimdi dediğim gibi yemek hazırlıklarını falan yapayım, başlayayım. Bugünlük bu kadar olsun benden. Ee, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, Instagram'a, Instagram'ı bırakıyorum buraya. Mutlaka takip edin. Takip etmeyi unutmayın. Ee, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videomu beğendiyseniz beğeni tıklamayı da unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.
Yeah, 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 yeah. Oh no, oh yeah. Okay.